Adam var, direkt duvar atsana.
Spike A'da düştü.
Çektiğim çilemi yıllardır tuttuğum nöbet bitmeyecek mi? Bir küçük
Spike A'da düştü.
kar tanesi gibi avucumda eriyen dön bebeğim.
Yoksa.
Efendim.
Babam bab.
Son 30 saniye.
Hadi lan. Babam baba.
Sonsuzluk senle başladı o küçük dünyamda.
40 40
Unutma gittiğinde yarım kaldı.
O abo.
Bir düşman kaldı.
Main. Keşke buraya smoke düşseydim. Ha, yarıla bırak, yarıla bırak. Onunu sikeyim.
Ceza benim, çekiyorum
Bir körü bir atar bir kurtunu.
Uzanıyorum, tutamıyorum.
Dostlarımı yok edemezsin. Ayakta kalan
Helal sana.
Anlamıyorum ne olur da.
Aldın mı? Helal sana.
Sevmesen de beni özledim sesini git desem.
Bura boş gibi. Varmış lan. Ama al.
Bu hasret mi çile mi haram mısın bana bir bilsen.
Hay amına koyayım, adam duvardaymış kanka.
Özledim sesini git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektim bu hasret mi çile mi haram mısın bana bir bilsen bebeğim.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir sal lan.
Sevgilim, bebeğim benim. Hayalet
Ben sana ben
Spike A'da düştü.
Hayalet sevgilim. Çöllerdeyim yanıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Kutuptayım üşüyorum. Ceza benim çekiyorum ne olur da.
Spike acıdı mı?
Uzanıyorum tutamıyorum.
Mid'de var sürekli.
Özlüyorum ağlıyorum.
Yasak mısın anlamıyorum ne olur da.
Arka.
Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektiğim çilemi, haram mısın bana bir bilsen.
Oha. Göte bak.
Oğlum sikerim belanızı ha.
Ben olu
Özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır
Oy. Bela geldi bu arada. Oy.
çilemi, haram mısın bana bir bilsen.
Dur dur
Bebeğim benim.
Oy.
Ne amına koyayım.
Hayalet sevgilim.
Sesi geliyor lan öyle.
Sana
Hayalet sevgilim.
Abi adın çilekli süt nasıl alacaksın? Ha siktir ya.
Hayalet sevgilim.
Kaçıyorlar kaçıyor.
Hayalet sevgilim.
Oy.
Helal. Sen nesin lan?
Nice, nice.